Merhabalar, ben Bella. Size çok özel bir tatlı tarifi hazırladım. Tatlımızın adı mandalina baharı. Biraz bulaşık çıkartan bir tatlı olsa da hem çok lezzetli hem de sunum konusunda onlarca seçeneği var. Adını kızım Bahar'dan esinlendim. Ayrıca sunum için ojelerimi de aynı renklerle süsledim. Tariflerimin malzeme listesi her zaman olduğu gibi formüllü. Tatlımız iki aşamalı bir tatlı. Jöle kısmı için gerekli olan malzeme iki kaşık nişasta, beş kaşık şeker, yedi yüz elli mililitre yani yaklaşık on iki mandalinanın suyu. Buradaki püf noktası nişastayı önce şekerle karıştırıp arkasından mandalina suyunu azar azar ekleyerek açmak. Çünkü nişastalı tatlılardaki en büyük sorun nişastanın pütür pütür olması ya da tam açılmamasıdır. Buradaki tek püf noktası bu. Tüm malzemeyi bir tencerede karıştırıyoruz. Orta ateşte pişiriyoruz ve soğurken de bir miktar çırpıyoruz kaymak bağlamaması için. İki aşamalı tatlının muhallebi kısmında labne dışındaki tüm malzeme bir tencerede iyice karıştırılıyor. Ondan sonra orta ateşte pişiriliyor. Ateşten aldıktan sonra bir süre karıştırıp dumanını çıkartmak gerekiyor. Arkasından labne peynirini ekleyip bir süre daha çırpıyoruz. İyice kaynaşması gerekiyor labne ile muhallebinin ve biraz soğuması için bir kenarda bekletiyoruz. Bundan sonrası tamamen keyfe keder. İsterseniz bardaklara, isterseniz tek bir borcama, isterseniz kalıplara dökerek soğuttuktan sonra en azından bir gece soğuması gerekiyor. Servis edebiliyorsunuz. Arzu ederseniz üzerine Hindistan ceviziyle, kuru meyvelerle, nane ile veya kuru yemişle süsleyerek servis edebilirsiniz. Mutlaka denemeniz gereken bir tatlı, pişman olmayacaksınız. Afiyet şifa olsun efendim.